Beyaz bir kamyon, kent yakınlarındaki kontrol direğini, tozlu gövdeye zar zor yansıyan soluk bir güneşin altında geçti. Hiçbir şey sıradan görünmüyordu, tuhaf bir şeyden şüphelenmeyen polis bile değil. Sürücü haftalık olarak oradan geçen diğerleri gibi, sürekli hız korudu, mekanik bir başıyla karşılandı ve devam etti. Ancak bu kısa göz teması anında, polisin bakışlarındaki bir şey onu tereddüt etti. Bu, ne de belgeler değil, sürücü koltuğunun ayaklarında yuvarlanan boş bir plastik şişeydi. Gri bir toz tabakasıyla kaplı içeride şüpheli bir şey göstermedi. Şişenin kendisi dikkat çekmedi. İlginç olan insanın ifadesiydi, prova edilmiş gibi çok hesaplanmış, çok sabit bir görünüm. Polis memuru durmak için bir işaret yaptı. Ve her şeyi değiştirecek bir dizi soru başladı. Araç tabanı neden normalden daha kalın görünüyordu? Sürücü neden öğleden sonra bile güneş gözlüklerini tuttu? Ve her şeyden önce neden her zaman aynı rotayı takip eden kamyon, o gün yolculuğunu değiştirmişti? Kimse neyin güvensizliği tetiklediğinden emin olamadı ama bir şey tartışılmazdı. O öğleden sonra, Kuzey Galler'deki izole bir çiftlik sadece ortak bir teslim noktası olmayı bırakacaktı. Ve görünüşte atılan bir plastik şişe, kimsenin monte etmeye hazır olmadığı bir bulmacanın ilk parçasını ortaya çıkaracaktı. 48 yaşındaki Guy Remington, Hereford'un eteklerinde küçük bir mülkte yalnız yaşıyordu. Fark edilmeyen türden bir adamdı, ayrılmış, birkaç kelimeyle, her zaman hareket ediyor. Komşular ona sadece sessiz adam olarak adlandırdı. Sonunda kimsenin sorgulamakla ilgilenmediği bazı ithalat ve ihracat işlerinde yer alan Avrupa için yük yaptı. Köydeki tek restoranda kauçuk ve kahvaltı botları olan basit bir adam. Ancak ayda birkaç kez süren beyaz kamyon, önerilen görünümlerden çok daha fazla saklandı. Bildirilen endüstriyel yük altında, hermetik bölmeler, belirli alıcılara teslim edilmeyi bekleyen sözleşmelerde hiçbir zaman bahsedilmedi. Bunlar arasında 37 yaşındaki Luke Hurst, Flintshir'daki bir çiftliğin sahibi, süt üretimine adanmış olduğu iddia ediliyor. Bununla birlikte kapıların arkasında, yüklerin farklı İngiltere bölgelerine gitmeden önce fraksiyonellendiği sofistike bir dağıtım merkezi işlev gördü. Daha kuzeyde eski bir emekli Liverpool banliyösü olan 41 yaşındaki Thomas Smith, ürünleri ülkenin iç kısmına taşıyan bir teslimat ağını koordine etti ve ne taşıdıklarından şüphelenmeyen gizli sürücüleri kullanarak. Zaten güneyde emekli görünümlü bir Leicestershire sakini olan 47 yaşındaki Morgan Towner, izleme sinyallerini karıştıran cihazlarla donatılmış buzdolaplı kamyonlarla gece operasyonlarını yönetti. 4 kişi, görünüşte bağlantısı kesilmiş 4 hayat, kan bağı veya ortak tarih yok.
Ancak eylemleri iç içe geçtiğinde, sessiz, doğru ve başarısız bir vites oluşturdular. 20 Eylül 2023'te ağır ve gri gökyüzü bir şeye tanık görünüyordu. Beyaz kamyon, M20'ye girdikten sonra, kanalı günlük geçen sürücüler olarak bilinen bir rota olan kentin Akses'e doğru hafifçe kaydı. Ancak bu kez, N'de izleme sistemi olan dışı bir şey tespit etti. Terk edilmiş bir kulübenin yakınında kısa bir durak ve olan yolda açıklanamayan bir sapma. Servis polisi aracı durdurmak için el salladı. Kimsenin tahmin edemeyeceği bir zincir reaksiyonunu tetikleyen basit bir jest. Guy Remington rahatsız edici kaldı. Belgeler, kusursuz güzergah olan Belçika'dan ithal edilen endüstriyel ekipman olarak kaydedilen yüke sahipti. Ancak vücuda rutin muayene için tırmanırken, bir müfettiş bir şey fark etti. Topuğu belirli bir noktaya bastırdığında çelik zeminin altında yankılandı. Uzun değildi ama bu yapıları iyi bilenlerin dikkatini çekmek yeterli. Yerdeki beat, içi boş bir ses ortaya çıkardı. Bir bölümü zeminden çıkarırken, aracın orijinal projelerinde bulunmayan, hassasiyetle mühürlenmiş gizli bir bölme keşfedildi. Koku yok, çizik yok, sanki hiç açılmamış gibi. Işık Escondid boşluğuna nüfuz ettiğinde o zaman durdu gibi görünüyordu. Vakum plastik kalın bloklar domino parçaları olarak hizalandı. Etiketler olmadan, kimlik olmadan, sadece mutlak sessizlik. Zamanında bir arama siparişi verildi. Ve o andan itibaren, uluslararası bir uyuşturucu kaçakçılığı ağına açılan kapı resmi olarak açıktı. Guy Remington, anonimlik pelerin altında çalışan bir yeraltı yapısının ilk bağlantıları olan buzdağının sadece görüneniydi. Naklinin kentsel depoları veya yoğun limanları yoktu, ancak Kuzey Valer Galler'de bir çiftlik kaybedildi. Orada Luke Hurst bekliyordu. Saman veya gübre yerine kulübesi, maddelerin seyreltildiği, sınıflandırıldığı ve dağıtım için hazırlandığı kapalı bir ilaç bölümü sistemini barındırıyordu. Silah yok, silahlı erkek yok, bir montaj hattı olarak sadece sessiz, verimli işçiler. Kuzeyde Liverpool'daki Thomas Smith, nihai sürücülerden, serbest çalışan teslimattan ve hatta ne taşıdıklarını bilmeden araba kiralayan öğrencilerden oluşan bir teslimat üyeleri ağını yönetti. Her biri operasyonun sadece bir kısmını, bütünün vizyonu olmadan biliyordu. Güneyde Morgan Towner, restoranlar ve hastaneler için sipariş olarak gizlenmiş soğutulmuş kamyonlar ve sahte randevular kullanarak Londra ve uydu şehirlerine teslimatları düzenledi. Tüm iletişim şifrelendi, belirli bir cihaz olmadan çözülemez karakter dizilerinden oluşuyordu.
Çağrı yok, basılı belge yok, gerçek isim yok, görünür lideri olmayan bir ağ, ancak askeri doğrulukla. Ne kadar çok soruşturma ilerledikçe, sadece yerel bir operasyon değil, İngiliz sınırlarının ötesine uzanan çok daha büyük bir şeyin bir parçası olmuştur. İlk bakışta, beyaz kamyondaki hiçbir şey şüpheleri kaldırmadı. Düzenli işaretler, sabıka kaydı olmayan sürücü, kusursuz belgeler. Ancak, araştırmacılar tarafından korkutucu bir şekilde açıklanmış olarak tanımlanan bir şema için ideal bir maske görevi gören tam olarak bu mükemmellikti. Genellikle yedek parçaların veya yapısal takviyelerin olacağı durumlarda, sadece tam olarak nereden yenileceğini bilenler için erişilebilen gizli bir bölme vardı. İnce metal ile güçlendirilmiş, ses ve ısıya dayanıklı malzeme ile kaplı, kızılötesi tarayıcıların bile yanıltıcı olduğunu. Bir kauçuk kapağın arkasında kamufle edilen açılış mekanizması, sadece arka arkaya üç eylemin bir kombinasyonu ile etkinleştirildi, kazara sürülmesi imkansız bir şey. Her bölme, kokusuz ve işaretsiz 80 kilo saf eroin veya kokain, vakum paketlenmiş, boşluk olarak barındırabilir. Tüm havaleler, radarlar ve sensörlerden kaçan gölgeler olarak Eurotunnel kontrol yayınlarından geçti. Denizi geçtikten sonra, A55 karayolu kıyısında Kuzey Galler'de uzak bir mülk olan Turles çiftliğine gittiler. Konum rahat değildi. En büyük kuzey ticari depodan 10 dakikadan daha az, ancak kamera veya yoldan geçenler olmadan yüzlerce hektar tarım arazisiyle çevrili. Hiçbir ahır veya sığır yoktu, sadece hermetik depolar ve kamyonların dikkat çekmeden geceleri içeri ve dışarı gelmesi için yeterince ferah. Luke Hurst, sahibi. Luke Hurst, Turles çiftliğini gizli bir trafik istasyonu olarak yönetti, burada her ayrıntı cerrahi soğukluk ile hesaplandı. Orada yükler bölgesel taleplere uyarlanmış daha küçük lotlarda kesildi. 12 saatten daha kısa bir sürede Liverpool için 50 pound, ertesi sabah Londra'ya bir gece sevkiyatı, hepsi mutlak sessizlikte gerçekleştirildi. Sistemi yıllarca sürdüren şey şans değil, titiz bir önlemdi. Her gönderi, her işlemle değiştirilmiş şifreli bir sayısal diziyle tanımlandı. İç iletişim tek kullanımlık, yurt dışında aktive edilmiş yurtlara bağlıydı ve birkaç gün kullanımdan sonra atıldı. Kimse gerçek isimler kullanmadı. Hepsi kod adları için biliniyordu: Sparrow, Ünite 7, Merlin ve sadece hapiste hemen üstünde veya altındaki bağlantılarla temas kurdu. Gerektiğinde mesajlar, katman şifrelemesi ve 60 saniyede kendini ima ile gönderildi. Güzergahlar geleneksel GP'leri takip etmedi, ancak sürücüye yönelik risk noktaları olan el kez haritalar, hangi yollar terk edildi, hangi istasyonlara sahip oldukları, hangi kameralardan kaçınılması gereken istasyonlara sahipti.
İletişim asla kamu ağlarından geçmedi. Erdem sunucuları tarafından yönlendirildi. Menşeyi izlemenin neredeyse imkansız olduğu kooperatif olmayan ülkelerde UAS. Ödemeler, kripto para birimlerinde yapılmadığında, temiz aracılar tarafından aynı olarak teslim edildi. Bazen bir uygulama sahibi, bazen ne taşıdığını bile bilmeyen bir uygulama sürücüsü. Bu sadece bir dağıtım ağı değil, güvensizliğin kural ve en ufak bir hatanın olduğu bir ekosistemdi. İnsanlar da dahil olmak üzere her şeyi silmek anlamına geliyordu. Polis ilk pisti bulduğunda, bunun bir kaza olmadığını biliyordum. Bir kuyu yağ makinesinin, yıllarca başarısız olmadan çalıştıktan sonra sızmaya başladığı andı. Hepsi yerinden çıkmış plastik bir şişe yüzünden. 20 Eylül 2023'te saat 15.00'de, kamyon kentte ele geçirilir. Ulusal Suç Ajansı'nın, NCA, özel bir ekibi seferber edildi. Bu yükü engellemek yeterli değildi, arkasındaki ağı sökmek gerekiyordu. Dover'deki geçici bir araştırma odasının beyaz ışıkları altında, adli uzmanlar her ayrıntıyı parçaladı. Sigorta kutusunda gizlenmiş bir çip, yolcu koltuğunun altındaki bir izleyici, düzinelerce kodelmiş nota. Bu arada polis sunucuları ANPR, otomatik plakalar, sisteminden verileri geçti ve son 3 ay içinde aracın rotasını yeniden inşa etti. Bir desen göze atladı, Galler'in kuzeyindeki tekrarlayan bir yol, daha kesin olarak Turles çiftliği. Yol bakım çalışanları olarak gizlenen bölgeye bir tanıma ekibi gönderildi. Günlerce görünüşte terk edilmiş mülk üzerindeki her hareketi kaydettiler. Bir direğe gizlenmiş bir kamera, saat 2'de kulübe gelen Liverpool plakaları ile bir kamyonet yakaladığında, ilk onay sinyali tetiklendi. Plaka 2007 yılında yasa dışı kaçakçılığı olan Thomas Smith'e aitti, ancak 10 yıldan fazla bir süredir polis kayıtlarında değildi. Dedektifler onu Liverpool'a kadar takip ederek şüpheli davranışları belgeledi. Transfer noktalarında sık sık dururlar, yabancılarla çıkma ve yollar sırasında kişisel telefonların sıfır kullanımı. Aynı zamanda Remington kamyonunun konum verileri, Güney Londra ile Morgan Towner ile bağlantılı bir şehir olan Leicester arasında 7 saatlik bir yolculuk ortaya koydu. Kısa bir süre sonra bir arama emri verildi. 25 Eylül'de 04.30'da görev gücü Turles çiftliğine girdi ve yeni bir yük dağıtmaya hazırlanırken Luke Hurst'u tutukladı. Aynı zamanda Thomas Smith, manevra yapmadan önce başka bir kamyonu geçmek için kapıyı açarken evinin önünde tutuklandı. Kaçmış gibi görünen Morgan Towner, o günün ilerleyen saatlerinde yakalandı. Sağduyulu bir kafeteryada öğle yemeği yedi ve bu da teslimatlarını dikkat çekmemek için buldu.
Liverpool'daki polis merkezinin sorgulama odasında Guy Remington, sadece 3 saatlik bir sorudan sonra her şeyi itiraf etmeye başlayana kadar saatlerce sessiz kaldı. Eurotunnel tarafından taşınan her biri 7 milyon pound değerinde, Mayıs ve Eylül ayları arasında 9 ulusötesi geziyi ayrıntılı olarak, Turles çiftliğine çinik olarak teslim etti ve aynı gece geri çekildi. Bir avukat istemedi. Tamamlanmış bir işten sorumlu gibi rotaları ve zamanları listeleyerek açıkça konuştu. Onun ifadeleri sürecin bel kemiği haline geldi ve polisin yıllar içinde İngiltere'de zaten sökülmüş bir uyuşturucu kaçakçılığı ağının en eksiksiz haritasını yeniden inşa etmesine izin verdi. Cep telefonlarında ele geçirilen verilerden ileri teknolojiyle çözülmüş yüzlerce şifreli mesaj, araştırmacılar, 4 ana şüpheli ve Essex'ten Birmingham'a uzanan olası suç ortaklarının bir listesi arasında sıkı bir iletişim ağı haritaladılar. Mesajlar teslimat süreleri, kod kelimeleri, para çekme pencereleri ve hatta İrlanda için sapma planlarını ortaya çıkardı. Bunlardan biri şöyle dedi: Ünite 7, SIS, A55'te gecikme, B rotası, şimdi soruşturma ekibinin deşifre ettiği iç dildi. Yeterli bilgiyle tutuklamalar dört temel parçayı devirmekle sınırlı değildi. Çok uluslu bir verimlilikle çalışan bir sistemi ortaya çıkardılar, haritalar, protokoller, imar ve koordinasyon ile. Ve her şey başladı çünkü bir kamyon panelinde bir şişe plastik su yerinde bırakılmıştı. Smith, 18 ile. Ana suç ortağı olarak hapishane. Luke Hurst, 12 yaşında depo dağılımını ve bakımını koordine ederek. Morgan Towner, lojistik yardım için 7 yıl. Sanıkların hiçbiri cezaya itiraz etmedi. Duruşmadan sonra polis doğruladı. Sadece kıta İngiltere tarihindeki en büyük A sınıfı uyuşturucu endişesi değil, aynı zamanda 10 yılda tüm trafik yolunun nihai teslimat noktasına kadar tamamen söküldüğü tek dava oldu. Bununla birlikte bu başarının arkasında, en deneyimli araştırmacılar arasında bir soru devam ediyor. Bu şişe plastik su olmadan, bu makine çalışmayı ne kadar sürecek, beyaz dalgasında daha fazla hayat sürükleyecekti. Kuzey Galler'de sessiz bir çiftlik evi. Kimliksiz beyaz bir minibüs. Hereford'daki çürüyen bir evde izole yaşayan bir adam. İlk bakışta sadece günlük yaşamın portrelerinden geçebilecek sahneler. Ancak aslında Avrupa'dan İngiltere'nin kalbine sessizce çalışan milyonlarca liralık bir suç ağının viteslerini ortaya çıkarıyorlar. Çekim yok. Zulüm olmadan. Her şey fark edilmez, sanki hiç varmış gibi plastik bir şişe yerden çıkana ve tüm sistem çökene kadar. Remington, Smith, Hurst ve Toner mahkum edildi. Şema ortaya çıktı. Ama bir soru var, bu gerçekten tüm sistem miydi? Ya da sadece her bir bağlantının orijinalin yakalanmasından çok önce değiştirildiği daha geniş, daha derin bir yapıdan çıkarılan ilk katman.
Bir düşünün, bu büyüklükteki bir operasyon sadece 4 kişiye bağlı olabilir mi? Yoksa bilinmeyen aktörler, gölgelerde çalışan sessiz zincirler bile var mı? Bunun gibi hikayeler dikkatinizi çekiyorsa, yansıtacak. Şu anda, şehrinizdeki bazı sokaklarda, aynı kamyon herhangi bir faturada olmayan bir şey taşıyarak geçer. Ve başka bir hikaye başlamak üzere.